Ama bir şey söyleyeceğim. Bir tane kadın varmış. O kadın hatta sizin evi de aramış, karınızla da konuşmuş. Karınız da sizi o yüzden eve almıyormuş.
Evet. Öyle alakası yok. Öyle bir
Mesajlarını yakalamış.
Tamam sen galiba bir yere gitmişsin. İnek çiftliğinde bir tane kadınla tanışmışsın.
Eşi mesajlarını yakalamış hatta.
Sonra inek çiftliğindeki kadın da senin eve kadar aramış.
Ya o köyde değil o, köyde değil.
Tamam, Ya ben şimdi kadının bir dakika durun arkadaşlar. Ben ikametgah vermiyorum burada. Sen bir tane inek çiftliğinde bir kadınla tanışmışsın. Hatta o kadın seni karını da aramış. Ondan sonra yüzsüz yüzsüz. Ondan sonra da karı seni evden atmış.
Aynen.
Şimdi o kadını da Dürdane diye düşünmüşler diyor. Fakat bak yine doğru söylemiyorsunuz. Dürdane ile ikisinin dedikodusu yapılmış köyde. O yapıldıysa siz de biliyorsunuz.
Onu bilmiyoruz. Ben bilmiyorum.
E niye o zaman madem bilmiyorsunuz da Ramazan Bey sizin adınızı verdi?
Ramazan nereden duymuş onu? Ramazan oğlundan duymuş.
Sezer de görmüş dedi.
Hayır bak bir saniye bir saniye. Ben babam...
Dur, bir dakika dur.
Hadi versin benim adımı. Versin.
Sezer Bey ben sizin adınızı nereden öğrendim bu programda? Ramazan Bey söyledi de öğrendim.
Hadi versin ben buradayım. İsmimi versin. Ver.
Sen nereden, kimden duydun?
Sezer de görmüş dedin.
Tayfada anılmış, tayfada anılmış, tayfada anılmış. Ben sabah gidiyorum, akşam geliyorum. Sabah gidip akşam geliyorum. İşte, hani yengeler birbir arasında duyuyor. Ben de akşamüstü böyle evden geldim.
Sen sohbet
Ya Sezer'e de sorun dediniz. Hatta bir tane bandın üzerinde var. Sezer'e de sorun. O da görmüş ikisini dediniz.
Evet.
Demedim arkadaşlar.
Evet, evet.
Şükür dayının evinin önünden, Şükür dayının evinin önünden Evet.
Ben kaçırmışım onları.
Kaçırdık.
Evet.
Ben kendim de kaçırdım zaten.
Tamam sen de biliyorsun. Sezer de onlara kaçırmış. Evet, Sezer de onlara kaçırmış oradan dedin.
Geçen ben kaçırdım. Bak. Geçen ben ikisini kaçırdım, o da onları. Yayına bağlattıracağım onları. Kameraya götüreceğim.
Tamam yani Sezer görmüş dedin.
Hadi bağlattır. Bağlattır yayını hadi.
Bağlattıracağım. Kameraman nerede?
Bağlattıracağım?
Kameraman nerede?
Kimi bağlattıracaksın?
Ben görsem zaten koşa koşa jandarmayım ben.
Bağlattır hadi.
Ben görsem.
Kaçıracağım yeri göstereceğim.
Kaçırdın ama ben gece geç geldiğim gün bu hani açtan ekmekten kesildi demiştim ya.
He.
Meğerse bunları kaçırdı. Ben de gece 2'de ben bunları hep böyle takipliyorum. Kendi babamı da. Ben bunun ama hata hani görsün istiyorum onları. Görsün istiyorum. Bak gördü.
Ramazan abi de gece gezerdi köyün içinde.
Gitti kapıya vurdu Dürdane Dürdane diye.
Allah senin iki gözlerin kör etsin yalancı köpek.
İndi, babam geldi, baba dedim. Ne oldu dedim. Hani senin aşkın? Hani kekele şimdi de dedim.
Yalan.
Vera üzüntüden bu vera.
Müge Hanım hiçbir alakası yok konuyla Süleyman.
hani
Bir dakika nerede gördün?
Ramazan kapıda
Hadi lan oradan.
Görüşeceğiz.
Ahmet abi tamam.
Ahmet'i bir alın.
Görüşeceğiz sana.
Ahmet'i al.
Ahmet, programı kesmeyin kardeşim. Adam gibi konuşun.
Tamam. Vallahi
Hayır Ahmet biraz git gelirsin sen de. Vildan Hanım da git Vildan Hanım'ın yanına.
Söz veriyorum.
Sakin olurum.
Söz veriyorum sakin.
Ama bitmiyor bu şekilde program.
Bir kere daha olursa çıkart Müge Hanım. Bir daha da alma.
Süleyman, bir yüksek sesle
Adam gibi konuş, adam gibi.
Hayır bir şey söyleyeceğim.
Aklayamadık babanın lafına bak da bak.
Gece.
Kaçtım sen olduğun birden kalkmadın
Saat 1.30'da, 1.30'da, 1.30'da neden kaçtın orada?
Ramazan abi söylediğin her laflar aynı laflar.
Yayla.
Hiçbir değişik bir lafın olmadı şu güne kadar. Bak oğlun da seni söylüyor. Babam kendini savunamaz diyor.
Göster.
Allah aşkına bu yalan bir şeyse bunu yalan de artık. Böyle bir şey yok de.
Varsa göstereceğim kamera.
Bak Konu bu değil buradaki konu. Konu buradaki babamın cinayeti.
Aynen.
Anlıyor. Konu bu.
Tamam
artık şunu yalansa yalan de abi.
Aynen itiraf et.
Görmedinse görmedim de.
Süleyman Bey.
Neyi?
Bir kadın gördümse benim olduğunu nereden biliyorsun karangıda? Belki başka kadın.
Karanı değil, karanı değil, karanı değil. Gördüm diyorum ben seni. Seni gördüm orada.
Gündüz mü?
Neden kaçtın oraya?
Gündüz müdür?
Gece saat 1.30'da.
Mektuplarında da belli ediyor.
1.30'da, 1.30'da neden kaçtın orada?
Buraya boşuna mı geldik ya? Sussana. Kapatsana çeneni.
Herkes evine
Gördün mü diyorum ben?
Sussana ya.
Süleyman sen gördün mü Ersin'le Dürdane'yi?
Ben gördüm.
Ben gözümle görmedim. Babam beni aramaya gitti o gün orada gördüm.
Peki bir dakika. Madem gözünle görmedin de babana niye diyorsun? Bak işte senin Dürdane.
Bak hayır Ben Mücahit'in evi var orada.
Tamam.
Mücahit'in evinin oradan ağıyordum, bu da oradan şöyle aşağı doğru indi geldi Şükrü Bey, babam.
Kim? He.
Böyle bu şey yapalak böyle kendinden geçmiş yani. Adam böyle sakır ne oldu dedim.
Beni çıkacak diye beklemiştir. O çıkmayınca ondan üzülmüştür.
Ne oldu dedim.
Ya, yalan söylüyorsun.
Zaten akşam ezanı saatinde Ersin geliyordu, eve giriyordu, eve giriyordu.
Senin dilini vuracak Allah böyle, vuracak
Bir dakika.
Yalan söylüyorsun.
Akşam ezanı saati değil, gece 1.30 diyorsun.
Hayır gece 1.30'da o çıkıyor. Gece 1.30-2'de evinden çıkıyor.
Kim?
Kim çıkıyor?
Ersin.
Nereye gidiyor Ersin evinden çıkıp da nereye gidiyor?
Gece
Ersin çıkıyorsa benimle alakası ne?
Nereye gidiyor?
Belki başkasına çıkıyor.
Ersin kimin evinden çıkıyor? Bir saniye.
Annesinin evinde kalıyor. Onu karısı Evet.
Ersin annesinin evinden çıkıyor. Tamam
Oradan çıkıyor.
He.
Gidiyor orada. Babam arada suçu yıkılacak şey mektup hani babam bir şey böyle haline arz edemediği için onlar zaten planı projeyi çizdi hepsi. Burada
Bir dakika ya, gece bir dakika Dürdane ile Ersin'i gördüğünüzü iddia ettiniz kaç gündür. Abi kim gördü gözünle diyorum, kimse yok. Baban da dedi hayır sen değilsin diye. Sen gördün mü diyorum.
Babam oradan aşağı indi geldi. Ne oldu dedim. Bize de bana da bir şey söylemiyor. Bu zaten öteki çıkmadı oradan.
Pat pat traktörün altından neye çıkmadın lan o zaman?
Yani ben değildim pat pat traktörün altındaki.
Sendin kalıplı o an anlatamadı. Sendin. Sendin. Sendin.
Kamerayı bağlattıracaksın, onu gösterdireceksin.
Gösterdim. Kamerayı bağlattır da gösterdim.
Bir daha çıkmadınız yakalandıktan sonra.
Hani ben değildim. Kaç gündür? Hani ben değildim.
Kalıplı bir adam diyor, seni diyemiyor.
kalıplı, Kalıplı.
Tamam Ersin mi diyor ha?
Ulan üstüne saldırıyorsunuz burada hepiniz.
Kim saldırıyor üstüne?
Sen.
Nerede saldırıyor?
İri yapılı.
Gördün mü?
Ya gördün mü diyor sana adam. Sen kapıda gördüm demedin mi?
Hayır Patpatın altındaki sendin diyorsun ya.
Bak.
Gördün mü diyorum. Bak ben çok net bir şey soruyorum size.
Bak bir saniye. Ben babamı yukarı, babam aşağı indi oradan. Baba dedim ne oldu dedim. Bak bir şey yok.
He.
Bu orada bir baktım bu orada ben kendi gözümle gördüm. Evet bu.
Yalnız mıydı?
Bak.
Kim vardı yanında?
Demin görmedim dedi.
Bu yalnızdı babam.
Yanında kim vardı?
Yanında kimse yoktu bunun. Bu Tek başınaydı.
tek başına gördü.
Oraya bir tane şey atmışlar şöyle şey gibi. Ya, yatak değil şöyle hani koltuk bir koltuk şeklinde hani şöyle bir şey atmışlar o Şükrü dayının hemen evinin enseceğine. Orada belli zaten o çıkmadı oradan gece saat 1:30-2 gibi o çıkmadı oradan patpantın altından.
Çıkmadı diyorsun. Demin de gördüm diyorsun.
Hayır babamı aldım ben oradan. Babamı aldım ben oradan. Baba dedim sakin ol dedim. Bir kendine gel sen dedim.
Gördün mü görmedin mi Ersin'i?
Gördüm. Delikanlı gibi Allah huzurunda yemin ettim.
Peki madem gördün nasıl patpatın altından çıkmadı diyorsun?
Hayır gördüm çıkmıyor.
Patpatın altında kaldı orada.
Ses de vermedi. Artık biz gece gel gel dedim. Sen bütün olayları göreceksin. Üstüne yıkacaklar dedim.
Baksaydın sen patpatın altına eğilip de.
Baktım oydu. Oydu. Evet oydu.
Demin görmedim dedi.
Hayır bak görmedim.
Demin ben Gözümle
görmedim. Babam görmüş diyordu. Bak
babam görmüş demiyorum. Babam bak burada kendini izah edemiyor.
babam görmüş.
Hayır bak Demin
Baba adam gibi anlat.
oğlum
ben ikisini de görmedim dedi.
sen Süleyman görmedim diyen sen değil mi demin? Deminden beri görmedim diyordun. Şimdi patpatın altında Ersin'i gördüm diyorsun.
oğlum, Bak Ersin bana bir söz hakkı verin. Deminden beri oğlum sen Şükür dayının evinin kıyından, o at arabasının kıyından, Şerefettin'in evinin önünde pat pat yukarıdan paldır küldür. Ben yukarı doğru geliyordum. Sizin kıyınıza geliyordum. Ben bu kuraksız bir bulacak böyle koşturuyor böyle giderken evine.
Allah Nalet ol sen hadi.
Hanım bu ne dedi?
Nalet ol.
Bak Ersin'e benzettim dedi.
Damının
Dilini vurulacak Allah dilini vuracak.
Oğlum kendi oğlum
Senin de bacağın kırılacak böyle gelecek.
Dilini vuracak, dilini vuracak Allah.
yukarı çıkıyordum. Hangisi doğru?
Yukarı
koştura koştura gittin.
Aşağı iniyordum diyor babam da aşağı iniyordum diyor.
girdim. Ben döndüm gittim gayet.
Burada.
Yalanı söyleyen tek kişi.
Burada yalan Bak burada yalan söyleyen aynen biziz.
Ben yalan söylemiyorum.
Evet.
Sıkışınca senin kaynanan yemin ediyor.
Hiç.
Öteki yemin ediyor.
En büyük yalanı zaten siz annemin sizin evin önünden geçtiğini söylemekle dediniz.
Burada, Hayır.
Ben kocam öleli, kocam öleli tarlayı yalnız yayan gitmedim.
Bak, Bu gerçekten.
Babam öldükten sonra annem bir defa bile yalnız tarlaya gitmedi zaten.
Hiç Hiç gitmedim tarlaya.
Gerçekten çıkmaz. Programa çıkmaz ya.
Süleyman bak ben kocam öldükten kere bir kere tarlaya yalnız gitmedim.
Hep beraber gittik, ben şahidim zaten.
Bir kere
Sen zaten tarlaya gitmedin.
Yalan söylüyorsun.
Tarlaya gitmedin. Tarlaya siz aşağı yoldan gelip gidiyordunuz. Koca yoldan. Niye bizim evin önünden?
Sizin evin önünden
Beyaz Gova'yla niye geçtin? Ama Allah için yemin ediyorsun şimdi bak.
Neyle ne?
Ya biz
Beyaz Gova burası.
Gova mı?
Gova'yla.
Zeytine gitmişendir birine.
Süleyman biz ne yapmaya geldik buraya?
Zeytine gitmişendir insanlara.
Ben ne yapmaya geldim? Hep sen mi konuşuyorsun?
Gova'yla diyor bak zeytine gittim olmak var oradan geçtim olmak var bu yol. Tayfeyle
Bu dedikoduyu Ersin Bey'le Dürdane Hanım arasındaki dedikoduyu duydun mu duymadın mı? Tek kelime.
Hangisini?
Ersin Bey ile Dürdane Hanım arasındaki dedikodu.
Duymadım.
Hiç duymadın.
Hiç duymadım.
Az önce demiştin ki konuşuluyordu 3-4 senedir dedin.
Efendim?
Konuşuluyordu köyde dedin.
Hayır, ben öyle bir şey demedim.
Demedin. Tamam, demin dedin de Osman.
Ben demedim.
Sen duydun mu?
Ben duydum.
Duydun.
Duydum.
Nasıl duydun?
Ben duymadım.
Vallahi arkadaş ortamında duydum.
Ne dediler?
İşte Dürdane'nin eşiyle görüşüyormuş. O anlatıyormuş. Ersin anlatıyormuş. Konuştu. Nerede konuştuğunu.
Ersin anlatıyormuş.
Evet.
Nerede konuşuyorlar?
Ersin'in aynı zamanda kendi eşini de anlattığını söylediniz size.
Evet.
Tabii ayrıntılarını sormayacağım. Yani o yasaklı maddeyi alınca böyle şeyler de mi anlatıyordu?
Evet.
Aynen.
Şey hastasıydı.
Aynen. Aynen öyle.
Şey hastası.
Anlatıyordu yani.
Aynen.
Evet.
Kafası güzelken anlatıyor.
Ya
Bana, özellikle bana anlatıyor.
Anlatmıyor muydun abi? Doğru söyle.
Ne anlatıyordum mesela?
Delikanlı gibi bir dakika. Delikanlı gibi şu ortamda doğru söyle.
Size hiçbir şey anlatmıyordum. Hepsini siz kendi kafanızdan uyduruyorsunuz.
Sen delikanlı değilsin. Aa, sen gerçekten delikanlı değilsin.
Delikanlı sizsiniz.
Delikanlı sen değilsin.
Tamam, yani eğer onu anlattıysa o zaman Dürdane Hanım anlatmış olabilir.
Anlatıyordu ya. Gerçekten anlatıyordu ya. Kafası güzelken.
Az önce size söylediğim neydi Kır? Ali Kır'ın bir röportajını bir izleyelim.
Su borusunu izinsiz kullanarak tarlasında yasaklı madde yetiştirdiği ve bu sebeple Mustafa Kut'la arasının açık olduğu iddia edilen Ali Kır'la bir aradaydık.
Vallahi biz ektik. Musa Kut'la beraber ektik onu. Gelip gidiyor işte yanına. Oralarda Musa Kut radara yakalanıyor. Bizi çağırdılar karakola. Gittik böyle böyle dedik. Bedelini ödedim zaten.
Mustafa Kut sizin bu durumunuzdan haberdar mıydı? Bilgisi var mıydı?
Bilmiyorum abi. Ayhan Hoca var bizim köyde mesela. Ayhan Hoca demiş ki böyle böyle Musa Kut'u gördüm. Oralarda su suluyordu.
Ali Kır, Mustafa Kut'a ait alkol şişelerini satmak üzere çaldığı iddiasında yalanlıyor.
Ramazan'ın oğlu kendi çalmış. Evvelsi gün Süleyman var. Onun oğlu abi dedi şişelerini ben çaldım dedi. Koca köy biliyor Süleyman'ın şişelerini çaldığını. Ben o adamın zaten bahçesine gitmiş bir insan değilim. Bir de benim üzerime niye oynuyorsun ki mesela hani ortalık bulandırıyor. Ramazan'da da var galiba bir şey de.
Miras meseleleri yüzünden Mustafa Kut'la anlaşmazlığa düşmelerinin mümkün olmadığını da dile getiriyor Ali Kır.
Necati Kır'ın mirasla ne alakası var? Ben çok merak ediyorum zaten abi. Necati Kır'la bir bağlantıları yok bunların. Nerede miras olmuş da ne bağlantısını nasıl alacakmış Necati bunların mirasını? Nenemin tarlası var. Onu mu söylüyorlar acaba? Zeytinlik var. Ha bu miras muhabbet orada mı başlıyor acaba? Zaten tarla daha nenemin üzerine. Hani bize bile geçmedi. O da nenem de anneme verdi. Biz öylelikle istiyoruz zaten zeytinliği.
Kut ailesiyle hiçbir sorunları olmadığını söyleyen Ali Kır, babasının Dürdane Kut'a olan aşkının geçmişte kaldığını söylüyor.
Tamam herkes seviyor abi gençlikte bir kız 10 kişi ister bir kişi alır ama herkes kendi işinde kaydındaydı. Mustafa Kut'la bizim bir küslüğümüz yok. Ne olanlarla var ne yengeyle var. Öyle bir küslük falan yok yani bizim aramızda. Başkaları yem olarak kullanıyor bizi. Kalabak köyünü karıştıran zaten Sezer Kaya'dır abi, anlıyor musun? Bir onun bacağını tut, bir bunun bacağını tut. Mustafa abinin olan da ondan mesela çekiniyor galiba. Sezer Kaya yaptığı terbiyesizlikleri koca Kalabak köyü biliyor yani, anlıyor musun? Kahvenin yanlarına falan bağırıyordu yani daha düne kadar. Bütün köyü karıştırdı. Herkes birbirine düşman gibi bakıyor mesela. Herkes birbirinden şüpheleniyor. Herkes huzursuz. Katil veya katiller kimse çıksın abi yani ortaya.
Benim anladığım kadarıyla kafayı çeken gidip kahvenin orada bir kadını bağırıyor. Sonra hani temizle temizleyebilirsen ne kadar kötü yani. Mesela aynı kişi
Kendi hayal dünyasındakileri de anlatıyor belki.
Vallahi-
Yani anlattıklarının hepsinin doğru olduğunu asla düşünemezsin. Hele ki o alınan yasaklı maddeler kişilerde saçma sapan söylemler tabii ki.
Ya gidiyor bilmem kimin adını sesleniyor orada. Çıkıyor Ayşe diyor işte bilmem ne diyor. Millet de diyor ki aa Ayşe arasında bir şey mi var?
Ya da-
Şimdi sizin Ahmet'e Dürdane ile Ersin Bey'in beraber olduğunuzu anlattığını da iddia ediyor aynı kişi. Şimdi biraz orada kelimeler kötü olduğu için kullanamadım röportajda.
Yok öyle bir şey yok.
Ahmet'e de anlattı diyor.
Öyle mi Ahmet?
Diyor bana anlatmadı öyle bir şey Sezer abi.
Ahmet de biliyor diyor.
Hayır.
Hayır hayır. Ben yeni
Çünkü Ersin Bey de gene kafası iyiyken anlatmış bazı şeyleri anladığım kadarıyla.
Ali Kırı jandarma alınca jandarmayı ben onu aldırmaya yetkim yok. Bunlar aldırdı Ali Kırı.
Ben ondan bahsetmiyorum abi. Ben başka bir şeyden bahsediyorum.
Gidiyor, hayır. Oradan bana
Şimdi siz bu adamın bu cinayeti işlediğini düşünüyorsunuz. Bana itiraf etti diyorsunuz. Niye işleyecek bu cinayeti? En baştan beri de bu aşk mektupları yazan adam da diyor ki ikisi beraber. Şimdi ben de o resmi tamamlamaya çalışıyorum. E sen de söylemişsin işte, söyle şimdi. Bunun dedikodusunu yapılmış. Osman duyduğuna göre sen de duydun. Zaten senin adını da biz yine bu aşk iddiası yüzünden duymadık mı Ramazan'ın ağzından?
Ben öyle bir şey demedim. Sadece sinirli anında Osman sen de biliyorsun. İkinizi mezarlığın arkasına çektiğim zaman.
Evet gittik.
Siz dedim benim arkamdan konuşuyorsunuz. Bir daha hadi sen dedim, ikiniz dedim benim hakkımda bir şey konuşun dedim. Bak sizi ne yapacağım dedim. Öfkeyle sadece onu söyledim.
Ama bu öfkeyle söylenebilecek bir şey mi?
Ama gitmişler benim üstüme atayım diye uğraşıyor suçu.
Ama bu nereden aklınıza geliyor böyle bir şey söylemek?
Kendini kurtarmak için suçu benim üstüme atıyor.
Tamam da beyefendi birisiyle kavga ederken aklınıza bu nasıl geldi yani?
Sinir yani öfkeli, o an öfkeliydim yani. Sadece onu söyledim. Kimsenin yanında da söylemedim. Sadece ikisine söyledim.
O zaman siz demek ki onlara olan sinirinizden dolayı Ramazan Bey'e de bunları anlattınız.
Burada söylüyorum.
Ramazan Bey'i de iyice şişirdiniz.
Nasıl?
Ramazan da diyor ki çünkü Ersin de gördü.
Ramazan Bey nereden bilsin? Ben ona bir şey demedim ki.
Ya öyle köyde bir...
Ben kimseye bir şey demedim. İlk defa burada söylüyorum.
Sezer, bak,
Babama ben söyledim. Köy dedim, çalkalanıyor dedim.
Öfkeyle söyledim ona. Öyle değil mi Ersin?
Hale dedim sen salak saçma işlerle uğraşıyorsun dedim.
Müge Hanım, bir dakika sen konuşunca bitmiyor bu program.
Bak dedim üstüne yıkacaklar işi dedim.
Köyümüzü gerçekten çok kötü iş yapıyor. Örnek gösteriyorsunuz.
Ersin'in yüzüne söyle. Ersin öfkeyle size o kelime dedim mi demedim mi?
Ne dedin öfkeyle?
Ahmet söyle.
Ben nasıl söyleyeyim ya abi?
Ha, kötü konuştum.
Bana söyle diyorsun.
Ahmet dedim senin anan bu böyle böyle.
Tamam onu söylemene gerek yok.
Özür dilerim.
İkisi beraberler diyorsun.
Annesinden de ailesinden de özür dilerim.
Evet tamam.
Ama öfkeyle söyledim.
Aynen. Zaten ben inanmadım Müge Hanım hiç böyle bir şey.
Biliyorsun değil mi Ersin? Haklı. Ama sinirle söyledim.
Yani söylese ne olur ki yani? Ben inanmadım çünkü niye anneme güveniyorum yani.
Ama bak öfkeyle onu söyledim sadece.
Hani kafama bile takmadım bile onu yani öyle söyleyeyim.
Buraya çıkmaz öyle bir şey olsa Dürdane yenge. Nasıl çıkmazsınız abi?
Yani buraya niye çıkayım ben öyle bir şey olsa?
Ya günahını almayayım. O kadını ben
Niye şey yapsın?
Ben kendime güvenmezsem ben buraya çıkmam.
görmedim. Sadece sinirle.
Ben
Sadece
Hani yalan söylerken
kimseye.
sinirle söyledim.
bile insanın yüzünden anlaşılır.
Hani biz zaten Müge Hanım köydeki konuşulan her şeye inansaydık bu zamana kadar bu şekilde olmazdı bu.
Tamam şimdi o onu dedi, bu bunu dedi, şu şunu dediye geldik şimdi en son yani kimse ikisini, ha, sen gördün ikisini. Sen de ikisini görmedin hoş.
Ben mi?
Ha.
Dürdane ile Ersin'i gördün mü?
Ben net bir şekilde...
Kendi gözünle gördün mü ikisini?
Ben net bir şekilde kendi gözümle gece 1.30'da 1.30-2 civarı kendi gözümle ikisini net bir şekilde babam bak babam da orada.
Babanı bırak sen
gördün mü?
Ben kendim net bir şekilde ikisini görmedim. Açık ve net.
Gördün mü görmedin mi?
Görmedim. Bir saniye.
Bitti, bitti.
Bitti, tamam,
O konu bitti.
Bak,
Sen gördün mü?
Ben gördüm.
O gördü.
Dün görmemiştin.
Kameraman.
Hayır bir saniye bir saniye.
Kameraman.
Dün kalıplı birisi diyor.
Kalıplı Kalıplı
ben izledim. diyor. Sensin diyemiyor. O aslında. O geri dönemedi.
Onu şimdi sen bilemezsin.
O geziyor diyorlar köyün içinde.
Bak, bir şey söyleyeceğim.
Tamam o olabilir.
Süleyman bak sen genç bir çocuksun.
Ben gördüm.
Yarın bir gün bir yerde bir cinayet işlenir.
Söyleme.
İnsanlar sana da iftira atarlar.
Göstereceğim sana bak burada.
Yalan söyleme.
Kameramanın
İnsanların dur bir saniye. Kameramanla ne alakası var? Kameraman mı orada? İnsanın gözüyle görmediği bir şeyi bak tahmin etmek başka bir şeydir. Babam öyle hissetti demek başka bir şeydir.
Evet.
Gözümle gördüm demek başka bir şeydir.
Ama burada yalan yere yemin edildiği için
Seni o ilgilendirmez.
Etmiyor, yalan
Herkes kendinden.
Herkes
kendinden Bir saniye.
Ben gördüm.
Gördün mü görmedin mi?
Ben gerçekten gece saat 1.30'da bak gerçekten gece saat 1.30'da görmedim.
Gördün mü, görmedin mi? Görmedin.
Görmedim.
Ben gördüm.
Tamam
Ben gördüm.
Kimi gördün Ramazan?
Senin zaten lafın yok.
Kur'an'ı getirecekler el basacağım burada.
Senin lafına inanmıyorum.
Ben gördüm.
Kendini aklamıyorsun.
Gördüm.
Peki dün 2 saat burada soru sorduk sana. 2 saat dedin ki iri yarıydı.
İri yarı işte o.
Yapısı bilmem böyleydi, uzun boyluydu.
Tamam.
Bunu
ama net olarak demedin.
Peki benden Benden başka uzun boylu iri yapılı insan yok mu?
Muharrem abi var o
Daha dün yok diyordu. Görmedim diyordu.
Köyde gezen yok.
Muharrem o zaman şeydeydi, Balıkesir'de, Korona'da kapalıydı o zaman Muharrem.
Yurttaydı.
Hayır, niye dün kesin olarak Ersin diyemiyorum dedin. İri yarı uzun boylu bir adamdı. Benzettim dedin. Benzetme işi geçersiz. Ama bugün ne diyorsun?
Olay ama olayı...
Bir dakika. Bugün tekrar sana soruyor şimdi Müge Hanım.
Evet.
Sen Dürdane Hanım'la Ersin Bey'i bir arada gece o saatte gördün mü?
İkisi böyle ayrıldılar, ikisi. Bu evine kaçtı, bu evine kaçtı. Kuvvetsiz.
Yani...
Bu da önümden, bu da önümden pat pat traktörün altına girdi. Bu evine girdi, kaçtı. Bu da aşağı önüme. ben de
Peki niye kendi evlerinde buluşmuyorlar bunlar? Zaten kadının kocası ölmüş. Niye evine almıyor? Niye pat patın altına girsin bütün köy onu görsün?
Sen kendin gireyim diye eve uğraştın değil mi?
Hayır niye evine almasın?
Şükür dayının evinin kıyında dedim ben kameramanla.
Hayır sonuçta kadın bekar, kocası ölmüş.
Ha, yalnız
İstediği adamı evine alır, yalnız yaşıyor.
Üst katta oğlanları var, alamaz. Üst katta çocukları var.
Onlar
Ya sokakta patpatın orası daha
ne olacak patpatın altında oğlanları yok mu yani içeri gizlice?
Bizim balkondan daha net gözükür orası.
Bak Müge Hanım, evin yanı başında dedim ben kontürü plak dedim.
Görecek
Siz onu galeye almadınız. İki tane kontürü plak bir insan üstüne yatacak şekilde. Bir tane böyle bir tane de böyle. Burada yarım taş var. Burada da bunları taştan takoz, odun takozu. Kafalarının altında yastık. Hani
Ya ben böyle bunları duyunca korkuyorum gerçekten. Yani, hayattan korkuyorum yani.
İddiaya bak ya.
Kapısının dibinde Muharrem niye görmeyi onları?
Muharrem o zaman koronada Balıkesir'de kapalıydı o zaman yurtta. Karışınlara.
Bahane değil, doğruları söylüyor.
Bahane değil, neden kaçtın orada?
Doğruları söylüyor.
Ben doğruları söylüyorum. Kameramanı yollattıracaksın, muhabiri de yollattıracaksın. Buradan bakacaksın karşıdan.
Hadi yollasana.
Kameraman ne söyleyeceksek bir göreyim neresiymiş bu patpatın altı?
Hani kameraman neymiş?
Kameraman.
Al bak orada kameraman.
Burak'cığım günaydın. Neresiymiş bu pat pat?
Kameraman.
Ramazan Güngör'ün evinin önünde.
Müge Hanım günaydın. Balıkesir Havran'da Kalabak köyündeyiz. Şu anda patpatın bırakıldığı söylenilen yerdeyiz. Yani Ramazan Bey'in patpatı gördüğünü iddia ettiği bölgedeyiz. Dürdane Hanımların evinin hemen aşağısında bulunuyor burası. Hemen yukarıya doğru kameraman arkadaşımdan rica ediyorum Taner Gez'den. Pembe görünen evde Dürdane Hanımların evi.
Bak Ramazan'ın evindeydi.
Ramazan Bey'in iddiasına göre ise pat pat o akşam tam olarak şu an bulunduğumuz bu noktada bulunuyormuş Müge Hanım.
Demir kapının önünde pat pat.
Kendi de Necdet'in Ramazan'ın evinin önündeydi. Aşağı in, aşağı in. İn aşağı kameraman.
Abi biraz daha aşağıdan.
Aşağı tarafı gösterir misin?
İn aşağı. Dün öyle dediydi. Ramazan'ın evinin önüne in. İn aşağı.
Bak.
İndi Müge Hanım.
Abi, Abi
Müge Hanım indi.
yahu indireceğim ama bir dakika durur musunuz? Aa, bak dün yemin ediyorum sabah tansiyon hapı içmeme rağmen 16 idi çıkışta tansiyonum ya.
Kendimi savunuyor kendimi.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.